Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Sanıyorum herkesin hemfikir olduğu konu İsmail Kartal'ın kadro tercihi. Yani başladığı 11, devam ettiği 11.
İlk Antalya maçında başladım. Yani Zayt'sın İsmail Yüksek'in yerine oynatıldığı maçla başladım. O zaman da ligin ortalarıydı. Gördüğümüzü söylemek durumundayız. Hocanın çok ciddi hataları var birçok maçta. Çevirdiği maçlar var. Antep maçı başta olmak üzere, deplasmandaki Antep maçı başta olmak üzere ama genel toplamda bu kadar puan toplanmasındaki ana etken tabii ki İsmail Hoca'nın katkıları olmakla beraber ana etken bu kadronun çok yüksek kalitede olmasıdır.
Evet.
Bu ligin çok çok üzerinde olmasıdır. Ana etken bu. Normal şartlarda İsmail Hoca tecrübesinde ve deneyiminde bir teknik adamın daha fazla puan toplaması gerekirdi. Bunu söylemeye çalışıyorum. İkinci bir konu. Şimdi İsmail Kartal doktor değil, teknik direktör. Dolayısıyla sakatlıklara yapacağı çok fazla bir şey yok. Gerek İsmail'in gerek Fred'in durumuyla alakalı İsmail Hoca'nın iyileştireceği bir durum yok.
Bir de diyor ki kamuoyu bilmiyor. Yani sakatlık konusunda.
Şimdi tamam da ama kamuoyu bilmiyor da sevgili Yasin. İsmail Hoca'ya soru soruluyor. Şimdi güzel bir yere geldin. İsmail Hoca diyor ki hocam arkadaşlar diyor 14 günden sonra 14 günden fazla süren sakatlıklar sakatlık diye geçer. Onlar sakatlık diye geçmez. İşte Liverpool'un 13 sakatı var. Onlara bakın falan diyordu. Şimdi insanlar soruyordu size. Siz bir şey söylemiyordunuz.
Evet.
Fenerbahçe kulüp doktorunun çıkıp açıklama yapması lazım. Yani niye açıklama yapması lazım? Geçmiş dönemlerde birçok...
Evet, bu arada evet, sanıyorum Ersun Yanal dönemiydi değil mi? Bir ara yine Fenerbahçe'de çok yoğun bu sakatlıkları gündeme geldi arka
Beşiktaş'ta Ertuğrul Karanlık dönemi.
Hayır, konu şu.
arkaya.
Konu Ertuğrul, karanlık, aydınlık falandan ziyade konu şu. Şimdi insanların çok, yani Fenerbahçe taraftarı şunu anlamak istiyor. Bizim oyuncularımız neden bu kadar sakatlık yaşıyor ve bizim oyuncularımızın sakatlık sebepleri nedir? Kulüp doktorunun çıkıp açıklama yapıp arkadaşlar King'in şusu var, Becao'nun busu var, Fred'in busu var demesi gerekmez mi?
Fenerbahçe'ye iki isimden çok güzel haber geldi. Fenerbahçe Süper Lig'in 32. haftasında 14 Nisan Pazar günü deplasmanda Fatih Karagümrük ile yapacağı maçın hazırlıklarına başladı. Kulüpten yapılan açıklamaya göre Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde gerçekleştirilen antrenman, koşu, ısınma ve koordinasyon hareketleriyle başladı. Fenerbahçe'de sakatlığı bulunan iki isimden müjdeli haber geldi. Alexander Djiku ve King takımla birlikte çalışmalara başladı. Pas çalışmasıyla devam eden idman dar alanda yapılan çift kale maçla noktalandı. Olympiakos maçına ilk 11'de başlayan oyuncular ise günü yenilenme çalışmasıyla tamamladı. Fenerbahçe hazırlıklarını yarın yapacağı antrenmanla tamamlayacak. Fenerbahçe'ye Oosterwolde'den çok kötü haber geldi. UEFA Avrupa Konferans Ligi çeyrek final ilk maçında Fenerbahçe Yunan ekibi Olympiakos'a deplasmanda 3-2 yenildi. Müsabakada dakika 42'yi gösterdiğinde takımın yıldız futbolcusu Jayden Oosterwolde sakatlandı.
Büyük acı yaşayan futbolcu sakatlığı sonrası oyundan çıktı ve yerine Ferdi Kadıoğlu dahil oldu. Sakatlanan Jayden Oosterwolde'den kötü haber geldi. Bağlarında ciddi derecede zedelenme ve yaralanma tespit edilen 22 yaşındaki futbolcu sezonu kapattı. Hollandalı yıldız ameliyat olmak için bugün Hollanda'ya gidecek. 22 yaşındaki futbolcu dün 3-2 kaybedilen maçın ardından stadyumundan koltuk değnekleriyle ayrılırken görüntülendi. Piyasa değeri 11 milyon euro olarak gösterilen Oosterwolde bu sezon oynadığı 41 maçta 2 gol atma başarısı gösterdi. Futbolcunun Fenerbahçe ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Ayrıca Oosterwolde ile Roma ciddi şekilde ilgileniyordu. 20 milyon euronun üstünde teklif yapmaya hazırlanan Roma, sakatlık sonrası bu transferi askıya aldı. Liverpool'un yıldızı Fenerbahçe'ye önerildi. Hem Avrupa'da hem de ligde şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe yeni sezonun transfer çalışmalarına da devam ediyor. Çağlar Söyüncü'nün bonservisini almak için Atletico ile görüşen Sarı Kanarya, sezon sonunda yollarını ayıracağı Leonardo Bonucci'nin yerine de kaliteli bir isim bakıyor. Arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'ye menajerlerden sürpriz bir teklif geldi. Dünyaca ünlü yıldız Joel Matip Fenerbahçe'ye önerildi. Liverpool ile sözleşmesi sezon sonunda biten Matip'e İngiliz ekibinden yeni kontrat teklifi gelmedi. Kırmızılara veda etmeye hazırlanan Matip de Fenerbahçe'ye teklif edildi. Çapraz bağ yırtığı nedeniyle Aralık ayından bu yana forma giyemeyen Matip Haziran'da sahalara dönecek. İsmail Kartal onay verirse Kamerunlu oyuncunun sağlık raporları istenecek. Raporlar incelendikten sonra somur bir adım atılacak. 2016'dan bu yana Liverpool forması giyen Matip 8 yıllık süreçte 201 defa forma giydi ve 11 gol atıp 6 asistlik performans ortaya koydu. Matip futbola ise Bochum altyapısında başladı. Şu anki piyasa değeri ise 8 milyon euro. Fenerbahçe'den Martial harekatı. Bir yandan Galatasaray'la şampiyonluk için yarışan, bir yandan da Konferans Ligi'nde finale koşan Fenerbahçe yeni sezonun transfer çalışmaları için de çalışmalarını sürdürüyor. Gelecek sezon Michy Batshuayi'yi kadroda düşünmeyen Sarı Kanarya, Belçikalı golcünün yerini ise Manchester United'ın Fransız yıldızı Anthony Martial'le doldurmayı hedefliyor. Kırmızı Şeytanlarla sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan golcü oyuncuyla önümüzdeki hafta resmi görüşme yapılacak. Martial'in Manchester United ile yaptığı sözleşmede bir yıl opsiyon maddesi de bulunuyor. Ancak ne İngiliz ekibi ne de Fransız yıldız opsiyonu devreye sokmak istemiyor. Manchester United'dan ayrılmayı kafasına koyan Martial'in tek talibi ise Fenerbahçe değil. İtalyan kaynaklara göre Inter'de Albert Gudmundsson'u renklerine bağlayamazsa Martial'e yönelecek. Fenerbahçe ise işi sezon sonuna bırakmadan halletmek ve Fransız yıldıza gelecek sezon sarı lacivertli formayı giydirmek istiyor.
Monaco'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Anthony Martial, 2015'te Fransız ekibinden Manchester United'a tam 60 milyon euroya transfer oldu. Ancak yıldız isim beklentilerin çok uzağında kaldı. 2022'de yarım dönem Sevilla'ya kiralandı. Şu anki piyasa değeri ise 10 milyon euro. Bu sezon Manchester United formasıyla tüm kulvarlarda sadece 19 maça çıkan Martial 2 gol 1 asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'de Fred cezalı duruma düştü. Olympiakos karşılaşmasının 62. dakikasında Miha Zajc'ın yerine oyuna giren Fred, 73'te Jovetic'e yaptığı müdahalenin ardından sarı kart gördü. Fenerbahçe'nin orta sahasında önemli role sahip olan Brezilyalı futbolcu rövanş maçı öncesi cezalı duruma düştü. Brezilyalı oyuncu 18 Nisan Perşembe günü oynanacak rövanş maçında forma giyemeyecek. Fred ve İsmail Yüksek'in oyuna girmesiyle kendi yarı alanından organize şekilde çıkabilen Fenerbahçe hücum yönünde gelişme kaydetmişti. Mert Hakan Yandaş imzayı resmen atıyor. Süper Lig'de ezeli rakibi Galatasaray ile kıyasıya bir yarış veren Fenerbahçe'de bir yandan da iç transfer harekatı başladı. Kanarya'da geleceği en çok merak edilen isim ise hiç kuşkusuz Mert Hakan Yandaş. Fenerbahçe'de 4. sezonun geçiren milli orta saha yeni sözleşmeye imza atıyor. Süper Lig devi Fenerbahçe'de başarılı orta saha Mert Hakan Yandaş için karar çıktı. Sarı lacivertli ekipte Edin Dzeko ve Dušan Tadić ile takım kaptanlarından olan Mert Hakan en az 2 sezon daha Fenerbahçe forması giyecek. Sarı lacivertli kulüp ve Mert Hakan'ın 2+1 yıllık yeni sözleşmede söz kestiği ve sezon sonunda imzaların atılacağı kaydedildi. Mert Hakan Yandaş'ın durumunu en çok eski kulübü Sivasspor takip ediyordu. Kırmızı Beyazlı ekibin 30 yaşındaki orta saha ile sezon sonunda sözleşme imzalamak istediği birçok kaynak tarafından manşetlere taşınmıştı. Mert Hakan'ın Sivasspor'a dönmeye sıcak baktığı ancak Fenerbahçe'nin yeni sözleşme teklifinden sonra bu transferden vazgeçtiği öğrenildi. Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe formasını 118 kez terletti. Milli oyuncu bu mücadelelerde 10 gol ve 21 asist üreterek takımına skor katkısı vermeyi başardı.